Arkadaşın ne zaman gelecek Aylin?
Birazdan gelir canım. Hadi kocaman bir tane daha ısır bakalım. Aferin sana. Bundan da al. Hadi bakayım. <laughs>
Merhaba.
Asya'cığım bak, bu Sinan abi.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Ne kadar güzel ve akıllı bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Gel. Hadi. Kocaman. Aferin sana. Kolamızdan da içelim. Al bakalım.
Çok güzel bir çocuk. Yazık. Demek kimsesi yok.
Ne yazık ki yok. Asya ile ilgili Ali bana çok yardımcı oldu. Şu ana kadar başka vesisin olmadığı gözüküyormuş.
Asya çok şanslı. Senin gibi birisi ona sahip çıkıyor.
Evlat edinmem için bazı prosedürler var. Onlar da tamamlandıktan sonra Asya ile bir daha hiç ayrılmayacağız.
Anne olmak sana çok yakışacak.
Bir de babaya ihtiyacımız olacak. En azından nüfus kağıdında adı geçecek birine.
Okula ne zaman gideceğiz Aylin?
Aa, geç kalmışız. Hadi kalkıyoruz canım. Benim Asya'yı okula bırakmam gerekiyor Sinan.
Ben sizi bırakırım.
Tamam, iyi olur.
Yaklaştık. Hemen şurası. İşte geldik. Sen de gelmek ister misin? Asya'nın öğretmenleriyle tanıştırırım seni.
Evet evet, evet sen de gel.
Yapılması gereken işlerim var.
Sen iyi misin Sinan?
İyiyim.
Görüşürüz. Bıraktığın için teşekkürler. Hadi gel canım.
Bay bay.
Uzun zamandır bir aile yemeği yemedik Süleyman. Bir akşam size gelelim, eski günleri yad edelim.
Hı hı. Mutlaka beklerim.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Yenge bu ne güzellik. Çok şık olmuşsun. Aynı artistler gibi.
Sağ ol.
Ben sana eşlik edeyim yenge.
Süleyman, eskiden bayağı sıkı içerdin sen.
Evet evet. Bakarsın şimdi de o günleri aratmam.
Seni göremeyince gittin sandım.
Gitmek istesem arkamdan gelir misin? Her şeyi bırakır mısın? Neden diye sormadan peşimden gelir misin? Nerede duracağımızı bilmeden bir yola koyulur musun?
Sahip olduğum ne var ki? Geçmişim bile benim değil. Gelirim elbette. Seninle her yere gelirim.
Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens dans moi mon cœur qui bat. Des nuits d'amour à plus finir, un grand bonheur qui prend sa place, des ennuis, des chagrins s'effacent.